Sehpa kurulumunda ihtiyacınız olan parçalar, kasadan çıkan, kasanın dışındaki ayaklar, makinenin kasanın içinden çıkan papuç, 19 anahtar, 10 anahtar, 6 alyan ve 5 alyanla kurulumu sağlayacağız. Öncelikle sehpanın arkasında burada vida ve somunlar var. Onları alıyoruz. Bunları aldıktan sonra da şu ayakları çıkartıyoruz. Kasanın dışından söktüğümüz büyük kalın ayakları bu şekilde getirip yerleri belli oluyor zaten. Önce söktüğümüz pabucun bir tanesini buraya takıyoruz. Sehpadan söktüğümüz vida ve somunu da buraya. Altı alyanla bunu sıkıyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyoruz. Pabuç. Yine tekrar bir de bu somunu takıyoruz. Yine makine içinden çıkan pabuç ayakları buraya bağladığımız ayağın uçlarına takıyoruz. Onu taktıktan sonra sehpamızı çeviriyoruz. Bu diğer küçük ayaklarda görüldüğü gibi vida ve somun yardımıyla önce buralara takıyoruz. 5 ve 10 alyan anahtarla onları sıkabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde diğer tarafa da. Sehpa kurulumumuz böyle. Sehpayı bu şekilde kuruyoruz.